Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Herkesin istediği oyun arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Şöyle şunu da kaydıralım şuraya. Evet arkadaşlar, şimdi girdim. Ve arkadaşlar, bu arada beni izliyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Lütfen. Eğer 100 like, 50 like gelirse ikinci bölüm PUBG Mobile'ını atacağım arkadaşlar. İnşallah net görüyorsunuzdur arkadaşlar. Çünkü biraz konuşuyor. Arkadaşlar, ben videoyu durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Biraz da ışığını, telefonun ışığını verelim. Arkadaşlar, gördüğünüz Platin 5'im. Tamamdır. Şöyle bir eğlence oynayalım. Eğlence çok güzel olur. Çünkü arkadaşlar daha bu ikinci videom arkadaşlar. Yani çok uzatmayacağım videoyu. 5 dakika 6 dakika falan olursa çok iyi olur. Bu arada arkadaşlar, bu şey ise attığınız yeri görmek için ise şöyle yaparak veya şöyle yaparak görebiliyorsunuz. Abi çok pis yerde lag kalıyor ya. Tamamdır. Şunu da çekelim. Şu tarafa ve yeterli. Abi bu neden böyle oluyor ya? Bir dakika, şöyle geçelim şuraya. Evet arkadaşlar, bu inşallah sesim çok güzel geliyordur. Çünkü Mobizen'i daha yeni indirdim. Ona göre Mobizen uygulama bizim telefonunu tanımadığı için olabilir yani. Atı falan bilir, ses gelmeyebilir. Daha arayabilir. Şöyle. Pompik. Çok güzel. Bir dakika. Buraya adam gelmiş bu arada. Şimdi. Abi anladım da. Şurada adam ne yapıyor? Onu anlamadım. 3 numaranın yanında adam var.
Excellent work.
Abi benim nişan aldığım yerde adam var arkadaşlar. Ona göre çok işler bayağı bir zor. O çok yakın. Evet şu ev. Şu bina. Of çok güzel indirdik. Çok güzel. Birazcık zor olsa da oyun oynuyoruz. Üstte de bir tane adam var da. Abi bu adam nerede? Saatlerce vuruyor da. Headshot koyacaktım kafasından da. Olmadı. Abi o bana S12K ile 2 tane 5 tane vuracak diye ben onu 2 tane vurmak istiyorum. Skop aç. <clears throat> Skop aç kanka. Yavaşla. Yavaşla yavaşla yavaş. Tamamdır. 3 numara. Senin. Aa. 4 numara var, çıkmamış. Kanka. Headshot. Hadi be. Aga be. Çok pis oldu ya. Arkaladı. Arkadaşlar bu oyun olmadı. Ben hemen ikinci oyunu başlatıp geliyorum. Evet arkadaşlar başlatıyorum. İşleşiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. İnşallah YouTube kanalıma abone olursanız.
Yani arkadaşlar abone olmak ücretli değil. Ücretli değil yani arkadaşlar. Siz bize abone olabilirsiniz. Yani arkadaşlar abone olmak kötü bir şey değil yani. Sen hiç kimseye bir şey yapmıyorsun. Sadece bana yapıyorsun iyiliğini. Şunun sesini kapatalım bir. Çok güzel. Şimdi nereye ineceğiz? Bu arada bu sezonun kıyafeti bana nereden geldi? Oğlum aklımda değil ya. Tövbe tövbe. Neden ben atladım? Aga be. Ama ben niye atlıyorum ya? Şuralara bari inelim. Bak abi şuralar. Bir dakika. Oğlum. İçeri bildiğin giremedim. Gidecek. Oğlum burada da anca scope var ha. Adam nereye gitti? Arkadaşlar gördünüz değil mi? Benimle birlikte indi. Ama yok. Buralarda değil. Oğlum bu ne saçmalık. Aga be. Adam bildiğin şöyle durmuştu bak. Şöyle. Şöyle tabancayla şöyle durmuştu. Abisini mi bekliyordu? Babasını mı bekliyordu? Hiçbir şeyden vallahi haberim yok. Evet neyse School'a yolculuk yapalım arkadaşlar biz. Evet 8x'imizi miniye takalım. Evet.
Bu arada benimle oynamak isteyen takip edip kanalıma abone olup like atıp yoruma ID'sini bırakması yeterli. Bu arada UC çekilişimiz olacak arkadaşlar. Yani gelmek isteyen gelir. Diyorsanız sen daha Royal Pass almamışsın. Ama şu an kaç? Evet arkadaşlar. Yarına falan Royal Pass'ımı alacağım. UC'mi de çekeceğim. Yani çekilişe katılmak isteyenler gelsin. Discord sunucumuza yoruma bir yazı yazmaları yeterli. Ben de belki onların yanına yanıt veririm yani sözlerini, yazılarını. Ama arkadaşlar ne olursunuz küfür olmasın. Yani ben küfür hiç hiç sevmediğim bir şey, bir söz arkadaşlar. Yani bu arada buradan adam sıktı. 600 UC çekilişimiz olacak. 3 kişiye 600 UC, yani 10 dolar. Aga burada. Tamamdır da. Abi sen oraya neden saklanıyorsun? Biliyorsun ki öleceksin zaten. Aga onunla bir dakika. Uy, çok çok güzel. Çok pis. Abi çok güzel vuruyorlar. Bu arada hemen içeri kaçmalıyım. Çok güzel. Bayağı iyi vuruyor, bir de hile. 6x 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 M24. 8x'imi aldım. Bu arada adam var en üstte. Sakince davranacağım. Sakince oynayacağım.
Yaklaşıyor. Hadi be. Az canı var ya. Of. Neyse arkadaşlar, öteki videolarıma gelmesini istiyorsanız bu tür videolarımın like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.